Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Bugün de Ettehiyyatu veya tahiyyat duasını sizlerle beraber hem okunuşunu hem de manasını göreceğiz. Ettehiyyatu duasını tahiyyat dediğimiz namazların oturuşlarında okuruz. Namazların oturuşlarına tahiyyat denilir. Orada okunan duaya da ettehiyyatu duası denilir. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi yine okumuş, ümmetine tavsiye etmiş. Biz de bir dua olarak, olarak Peygamber Efendimizin öğretisi olarak namazlarda bunu okuruz. Şimdi bu ettehiyyatu duasını önce bir okuyalım, sonra manasından kısaca bahsedeyim. Dualarda ne dedik? Okurken tekbir alırız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ettehiyyatu, ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Burada durak olduğu için son harfin harekesini okumuyoruz. Duraklarda son harf cezimli olarak durulur. Evet, bir daha okuyorum. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. De okuyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Burada da yine ne yaptık? Duracak yeri olduğu için son harfin harekesini tühü diye değil de tüh cezimli olarak durduk. Devam ediyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedik. Bir daha okuyorum. Esselamu Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin.
Eşhedü en la ilahe ilahe illallah. Burada eşhedü en la ilahe illallah. Bu dua olduğu için en la olarak diyebiliriz. Bu tecvid kuralı Kur'an-ı Kerim'de nundan sonra lam gelirse nun okunmaz, lam şeddel okunur. O Kur'an-ı Kerim'deki tecvid kuralıdır. Ancak dualarda böyle yapmamız zorunlu değildir. Eşhedü, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet. Bu ettehiyyatü duasının okunuşu bir daha okuyorum. Siz de takip edenin. Edeyin. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Bir daha biraz daha seri okuyorum. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet, aşağısına buraya Türkçesini de yazdım. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Ama Türkçesinden ezberlemeyin, Arapçasından ezberleyin. Türkçedeki harfler Arapçadaki harfleri karşılamıyor biliyorsunuz. Şimdi ne demek bu? Ettehiyyatu, tahiyyat. Tahiyyat demek de söz ile yapılan ibadetler. Mesela zikir, Allah'ı zikretmek, Allah'ı tesbih etmek, Allah'ı anmak, bu söz ile yapılan ibadetler oluyor. Tehiyyat. Lillahi, Allah'a aittir. Ve salavatü, salavat. Yani bu da beden ile yapılan ibadetler. Nedir? Namaz kılmak, oruç tutmak gibi, hac yapmak gibi beden ile yapılan ibadetler de yine Allah içindir. Ve tayyibat, ve mal ile yapılan, temiz mal ile yapılan ibadetler, zekat vermek, sadaka vermek gibi bunlar da Allah için yapılır. O halde burada ne demiş oluyoruz? Beden ile yapılan ibadetler, yani namazımız, orucumuz, mal ile yapılan ibadetler, zekatımız, sadakamız ve dil ile, zikir ile yapılan ibadetler, bunların hepsi Allah içindir. Yani bu üç kelimede bütün her şeyi Yüce Allah e, adeta saydırmış. Peygamber Efendimiz böyle dua etmiş. Bütün bunların hepsi Allah içindir. Esselamu, selam, aleyke, sana olsun. Yani biz diyoruz ki esselamu, selam, selam ne demek? Yani ne kadar güzellik, iyilik, lütuf varsa senin üzerine olsun. Aleyke, sana olsun. Peygamber Efendimiz'e diyoruz. Eyyühen nebiyyü, ey nebi, yani ey peygamber, selam senin üzerine olsun. Ve rahmetullahi, ve Allah'ın rahmeti de senin üzerine olsun. Ve berekatuhu, ve bereketi de senin üzerine olsun. Ey nebi, ey peygamberimiz. Biz namazda öyle diyoruz. Ey peygamberim, Allah'ın rahmeti, bereketi senin selamı bir de üzerine olsun diyoruz. Esselamu yine devam ediyoruz demeye. Selam olsun aleyna, bizim üzerimize de olsun. Ve ala, yine üzerine olsun ibadillah, Allah'ın şu kullarının, his salihin, salih kullarının. Allah'ın salih kullarının ve bizim üzerimize de selam olsun diyoruz ettehiyyatü okurken. Selam bizim üzerimize de Allah'ın salih kullarının üzerine de olsun. Sonra kelime-i şehadet getiriyoruz. Eşhedü, ben şehadetlik ederim ki ella ilahe, ondan başka ilah yoktur. İllallah, sadece o vardır. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah yoktur. Ve eşhedü, yine ben şehadet ederim ki enne Muhammeden, Muhammed yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam muhakkak ki abduhu, o Allah'ın kuludur ve Resulühü, ve onun peygamberidir, elçisidir. Ve bu ettehiyyatü duasının manası da böyle değerli kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.